Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte yeni gelen spoilerlara bakacağız ve aynı zamanda Sophie'nin paketini inceleyeceğiz. Ama ondan önce eğer beni mağazada desteklemek isterseniz buraya Pera yazıp destekleyebilirsiniz ve destekleyenlere şimdiden çok teşekkür ederim. Ve söylemeyi unuttuğum bir şey daha var. Bu videoda elmas kodu ve etkinlik bileti kodu var ve hepinize iyi şanslar diliyorum. Şimdi yeni spoilerlarımıza geçelim. Evet, burada Serena Serenata var ve şöyle bahsetmişler. Bu yıl daha heyecanlı çünkü yeni bir favori şarkısı var. YouTube'da, evet, PK XD'nin kanalında yeni bir yılbaşı şarkısı yayınlandı. Bunu da izleyebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Serena Serenata çıkartmasını açmadıysanız onunla fotoğraf çekilip çıkartmayı açabilirsiniz. Evet, biliyorsunuz ki bugün Sophie'nin paketi geliyor. Henüz gelmedi ama ben gelir gelmez alacağım ve bu videoyu koyacağım diye düşünüyorum. Burada da onun sahnesini koydular. Önce sahneye hızlıca bir bakalım. Sahnenin ışıklarını buradan açabiliyoruz. Sahne de bu şekilde, gördüğünüz gibi çok güzel bence. Ve burada görmüş olduğunuz gibi yeni bir tane kurabiye adam peti geliyor. Ayrıca bunun bir tane de aracı var. Araç da bu şekilde. Ve geçen yılki yılbaşı evi, kurabiye ev, yani zencefilli kurabiye evi de oyuna geri dönecek. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki bir tane yeni bir yürüyüş şekli gelecekti. O da bu güncellemede gelecekmiş. Burada gördüğünüz yeni bir özellik geliyor. Adım adım alışveriş görevini tamamlayarak bazı ödüller alacağız. Şimdi bunun detaylarına bakalım. Alışveriş görevlerini tamamlayarak yeni kıyafetlerin kilidini açabildiğimizi fark ettiniz mi? Doğru. Artık sadece vitrinlere bakıp çıkmak yok. Artık her alışveriş önemli. Mağazaları gezerken, kıyafetleri denerken ve Noel kombinlerinizi oluştururken görevler tamamlanıyor ve yavaş yavaş yeni kıyafetlerin kilidi açılıyor. Sanki bir alışveriş merkezine yapılan geziyi moda hazine avına dönüştürüyorsunuz ve en güzel yanı herkese 200 ücretsiz etkinlik jetonu, ayrıca pistteki her satın alımda bonuslar. Yani gördüğünüz gibi alışveriş yaptıkça ve bazı görevleri tamamladıkça bu hediyelerin kilidini açmış olacağız. Biliyorsunuz ki daha önce bir tane kardan adam şapkası videosu yapmıştım. Bu kardan adam şapkası bugün verildi. Şimdi size isterseniz aldığım yeri hemen göstereyim bilmeyenler için. Önce bu portaldan giriyoruz. Sonra buradaki büyük kardan adamın yanına gidiyoruz.
Evet, biliyorsunuz ki burada kartopu atma görevi vardı. Bu görevi yaptıkça buradaki bölüm ilerliyor. Küresel hedef, yani hepimiz aynı anda bu hediyeleri alıyoruz. Bugün de bu kardan adam şapkasını verdi. Siz de bu kardan adam şapkasını almak istiyorsanız buraya tıklayınca gördüğünüz gibi verilmiyor. Bunu almak için kardan adamın yanına gidiyoruz ve burada onunla konuşuyoruz. Kartopu atmaya devam et diyor ama ben bunu alırken sana küçük bir hediyem var gibi bir şeyler söylemişti. Yani kardan adama burada tıklayarak siz de bu hediyeyi alabilirsiniz. Evet, şimdi Sophie'nin paketine geçelim. Evet, sonunda Sophie and You paketi geldi. Çok merak ediyorum. İsterseniz hemen bakalım ve alıp inceleyelim. Evet, şimdi bakalım neler var. Altında olan tişörtü var. Sadece kıyafet olarak paketi var ve peti çok güzel. Petini çok merak ediyorum. Şimdi içinde hepsinin olduğu bu paketi birlikte alalım. Yüzü de hareketli arkadaşlar. Bakın göz kırpıyor. Şimdi alalım hemen. Saçı, eteği de çok güzel. Yüzü, ayakkabıları. Gitarı var bir de, elektro gitar. Bunlar da sahne aksesuarları ve yeni pet Yumi çok tatlı. Bu da araç. Bir de şunu alalım şimdi. Yeni tişörtü. Tişörtü de bence çok güzel. Bu da 5000 altına. Evet, şimdi hemen denemek istiyorum kıyafetleri. İlk olarak bunu deneyeceğim. Önce diğer aksesuarlarımı çıkartayım ve düzgün bir şekilde bakalım. Sanırım arkadaşlar bunun herhangi bir saç aksesuarı yok bu paketin. Ama yüzü çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani benim yüzümün mavi gözlü halinde böyle hareketli gelmesini çok isterdim. Çünkü çok tatlı. Hemen bu haline bir bakalım önce. Çok şirin. Gerçekten çok beğendim. Çok güzel. Özellikle yüzüne bayıldım ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Yakından bakmak istiyorum. Yüzü çok güzel. Evet, şimdi diğer paketi deneyelim hemen.
Evet, diğer paket de bu şekilde oldu. Hemen detaylı olarak bakalım. Yine eteği var arkadaşlar. Eteğinde Sophie'nin kendi logosu var. Yine tişörtünde de kendi logosu var. Hatta gözünde de var. Sırtında bir şey var mı onu şu an göremiyorum. Çünkü saç var. Ama çok güzel. Tozluklarına ve ayakkabılarına da bayıldım. Gerçekten çok harika bir paket olmuş. Hemen petimizi çıkartalım. Arkadaşlar pete bakın. Şu petin güzelliğine bakın. Çok güzel. Gözleri yine aynı Sophie gibi mor gözleri var. Rengi de çok tatlı bir lila gibi ya da açık pembe gibi çok güzel bir rengi var. Bayıldım rengine özellikle. Çok tatlı. Şimdi petimizi büyütelim hızlıca. Çok tatlı görünüyor. Bakalım 3. seviye hali nasıl? Bu hali de çok güzel. Bu halinde kolyesi var 3. seviye halinde. Kolyesi çok tatlı ve gözlerinde mor, kaşlarında daha doğrusu mor bir nokta var. Çok tatlı görünüyor. Yanakları da pembe pembe. Şimdi 5. seviye haline bakalım. Bu hali de çok tatlı. Ceket giymiş ve ayakkabıları var. Evet, şimdi ona bir 5. seviye haline de bakalım. Aa, arkasından bir şeyler çıkartıyor. Bakın arkasından mor bir gölgesi var ve Sophie'nin logosunu çıkartıyor. Ve Sophie'nin ayakkabısında da bakalım nasıl bir desen var. You yazıyor arkadaşlar. Evet, Sophie'nin ayakkabısında You yazıyor. Bence çok tatlı. Gerçekten bayıldım. Harika bir paket. Hemen şimdi paketin diğer parçalarına da bakalım. Gerçekten çok büyük bir sahne. Burada çok güzel videolar çekilir diye düşünüyorum. Hareket edemedim bir an. Evet, sahne bu şekilde. Bir de sahnenin şöyle bir özelliği var. Bir dakika. Gördüğünüz gibi burada sahnenin ışıklarını açıp kapatabiliyoruz. Şu an mesela ışığı kapalı. Bu şekilde ışığını açabiliyoruz sahnenin. Ve duman var arkadaşlar. Bakın sahnede şu alt kısımda duman var. Tam gerçek bir sahne gibi. Gerçekten çok güzel bir sahne olmuş. Şimdi küçüğüne bakalım. Evet, küçüğü de böyle bir sahne. Çok güzel bence. Evet, şimdi yeni aracı deneyelim.
Aa, petimiz yanımızda uyuyor. Çok güzel. Dışında Sophie'nin resmi var. Burada da logosu var ve çok güzel parlıyor araç. Aracın bazı özellikleri var. Bakın. Buradan mesela seçebiliyoruz. Aa, sesi var. Sesini açacağım.
Você está presente, uma estrela acendeu, brilhou de repente, tudo que era cinza agora brilha diferente.
Araçta müzik çalıyor arkadaşlar. Çok güzel.
Vem com a gente que essa festa é sua.
Vamos cantar, Sophie and You.
A gente é tão you.
Alegre tão you.
Vem com a gente que essa festa é sua.
Vamos cantar, Sophie and You.
Çok güzel müziği var. Bu harika bir özellik gerçekten. Bir de sizlerle birlikte bu aracı denemek istiyorum. Çünkü üstte sahnesi var ve bunu size olmadan deneyemem. Evet, sahneye gelin, sizi bekliyorum. Sahneye kimse çıkmadı henüz.
A gente é tão you.
Ben burada bekleyeceğim. Bakalım sahneye gelecek olan yok mu arkadaşlar? Binin sahneye gelin. Evet. Bakın sahnede şu anda bir kişi dans ediyor, bir kişi mikrofonda. Hani gitar çalan yok mu? Birileri gitar çalsın, onu bekliyorum. Hadi biriniz gitar çalın.
Vem com a gente que essa festa é sua.
Dans ediyorlar şu anda yukarıda.
Sophie and You. Você é a estrela, é o que une a gente. No centro do you, você está presente, divertido tão you.
Vem com a gente que essa festa é sua.
Vamos cantar, Sophie and You.
Hadi binin.
Alegre tão you.
Vem com a gente que essa festa é sua.
Vamos cantar, Sophie and You. Você é a
Müziği çok güzelmiş. Gerçekten bayıldım. Neyse, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten harika bir paketmiş. Eğer alırsanız, kodumu kullanırsanız çok sevinirim. Ve şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Vem com a gente que essa festa é sua.
Vamos cantar, Sophie and You. Você é a